Geldim.
Neredesin? Neredesin?
Üstteki yoldayım. Üstteki yol! Sağdaki yola mı gireyim?
Gel buraya.
7057'deyim işte.
Gel buraya, o ne?
Atla lan!
Gidiyoruz.
Bu şeye bakalım.
Bas!
Bas abi, bas abi, bas abi, bas! Bas gidelim abi! Anaç!
Alo.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Kral yazmışsın ama.
Aynen.
Hala lazım mı?
Emlakçı mısın emlakçı?
Evet evet. Ben de yazmıştım zaten emlak.
1 milyon 1 milyon 700 bin kara param var. Kaçtan çeviriyorsun?
Kral. İstersen sana yani
Yani 1 milyondan yüksek olunca daha fazla çeviriyorlar diye biliyorum. Yani %80 çevirebilir misin?
%80 fazla olur ama onu istersen fazla yaparak halledebiliriz.
Yani %75 oluyor en fazla. 1 milyon 700.
Tamam o zaman %100 mi?
Evet.
Tamam gel o zaman onu %75'ten yapalım sana.
Tamam. Konum at geliyor.
Kod. <gasps> Baten!
Konuş artık.
1 milyon 700 bin paramız geliyor.
Bekle dur, kaçış şeyi seçelim. Dur, evin içine bir bakalım dur ya.
Adama nasıl konum atayım?
Evin içine bile girmedik.
<laughs> Dur konum atıyorum. Aha bir araba geldi Bahattin, bir araba geldi, bir araba geldi. Bahattin bir araba girdi Bahattin buraya. Bahattin kapıya gel. Bahattin geldi adam. Adam geldi.
Kaçarız bundan. Kaçarız bundan.
Aha beni arayacak. Beni arayacak.
Bundan kaçarız bundan.
Beni arayacak. Beni arayacak. Beni arıyor. Beni arıyor.
Açıyorum.
Kaç kaç kaç.
Açıyorum. Açtım.
Bin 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 bin.
Gazla gazla gazla.
<laughs>
Bas, uç uç.
Bas bas.
Aralara sokaklara gir, aralara sokaklara gir. Kıyafetçiye götür bizi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Allah belanı versin.
Sür sür. Sür.
Araba değiştirmemiz lazım, araba değiştirmemiz lazım. Bir yere girelim, bir yere girelim, bir yere girelim.
Siktir et arabayı, dur. Sür. Arıyor adam, arıyor adam, arıyor adam, arıyor.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Gel gel.
Hadi neredesin? O bizim araba değil, ne yapıyorsun?
Tamam gel amına koyayım ya.
Kral.
Milyon 750 yapıyor dediydi. 1 milyon 695 verdi zaten. Kanka şeye gel. Kaça gel biliyor musun?
Arabamı çalmışlar ya.
Nasıl arabanı çalmışlar?
<laughs> Hangi arabanı çaldılar?
Bilmiyorum. Aynısından vardı.
Ha, hangi arabanı çaldılar?
Kiralamıştım. Önündekinden yani şey seni kullandığın.
Ha.
Beni motele kadar götürebilecek misin?
Gel götüreyim gel. Ne? Kral benim çok kısa bir işim var. Hemen oraya bir uğrayayım, ondan sonra seni bırakayım, olur mu?
Konuş artık.
Çok kısa, çok kısa bir işim var da.
Peki.
Hadi adamı sana götürüyorum.
Arabasını çaldığın adamı. Ay!
Lan sikeyim.
Hadi adam.
Giriyordum adama.
Adamın yanına gidelim hadi.
Önüne baksana lan.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun ama? Kral emlak ara çabuk. Ananı bacını sikeyim, ölecek o adam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun Bahattin? Geldi, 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 geldi. Adam geldi. Alo.
Neredesin lan, konumdayım.
Nasıl konumdasın ya? Ben de konumdayım.
Korna çalıyor.
Duyuyorum seni.
Tam oraya doğru gelmesen.
İnsene aşağı, insene aşağı. Otoparka gelsene, otoparktayım.
Otopark mı?
Evet hadi gel.
Yani para kimdeyse çağır gelsin buraya.
Tamam ben bir arıyorum onu hemen bir saniye.
Ali.
Lan orospu çocuğu!
Sen arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Neredesin lan?
Getiriyorum.
Getir, hızlı getir bak adam bekliyor. Gel oğlum buraya gel. Gel. Aa!
Ben gelince
Of of. Of of, nasıl büyüdü, nasıl büyüdü, nasıl büyüdü, nasıl? Nasıl büyüdü, nasıl, nasıl, oy oy. Oy.
Allah koydum.
Kral gelmiş gelmiş bak tam şu sokaktaymış bak görüyor musun? Şurada. Arabayla gelmiş.
<laughs>
Bir benzin almış.
Buraya.
Bir benzin almış, yakınmış zaten, şuradaymış.
Yolda gasp ettiler.
Nasıl gasp ettiler?
Nasıl gasp ettiler?
Gasp ettiler.
Nasıl gasp ettiler oğlum? O ne demek ya?
Paramız Castro'da.
Nasıl gasp
Gasp ettiler. Gidip almamız gerekiyor.
Para yanında değil mi?
Bayıldım amına. Üstünde hiçbir şey yok. Arayabilirsin. Bayılttılar.
Adamı şimdi manipülasyon yeteneklerimizle ikna etmemiz lazım.
Ne yapayım?
Nasıl ne yapayım?
Gidip almamız lazım Castro'dan.
Bas! Yürü gidiyoruz. Yürü beyler gidiyoruz hadi Castro'ya yürüyün. Bak gel.
Ben paramı ver ya da uğraştırmayın beni ya.
Tamam şimdi işte alacağım Castro'dan, emanet var mı yanında?
Kanka uğraşamam onunla falan ben.
İyi ben alıp geleyim o zaman.
Kanka ben daha bekleyemem ya.
Bir dakikaya gelirim oğlum, şurası Castro. Geliyorum.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Yarram yiyorsan ya amına koyayım.
D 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 D. Deli sanacak adam benim.
D D D D D D D. Of of of. Of nesin sen, nesin sen, taş gibi sen. Of. Of nesin, ay ay ay. Of. Ne yapacağız Bahattin? Koşayım mı ben burada? <laughs> Yürüyorum şu an. Yürüyorum. Bildiğin yürüyorum.
Koş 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 koş. Kanka oyuna girmiyor. Vallahi girmiyor.
Hadi yürüyorum. Adam arkada geliyor.
Oyuna giremiyorum.
Aa! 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 Hadi koşuyorum.
Adam ne yapıyor?
O da koşuyor.
Ciddi misiniz?
Kuyut atacağım. Kuyut atacağım. Aa! Ezdi! Ezdi! Aa! Aa! Aa!
İyi misin? İyi misin?
Aa!
İyi misin?
Bacağım acıyor. Aa, adam satırla vurdu bana. Gebertti beni.
Ne?
Aa!
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
8 F9 F6 quit at. Quit attım. Quit attım. Quit attım. Quit attım. Beni alsana. Quit.